Sekans TV'den iyi günler arkadaşlar. Bugün 28 Ocak Pazar. Türkiye Basketbol Ligi'nden yine diğer bir karşılaşmayla tekrar birlikteyiz. Sevgili dostlar, saat 18.00'da Karşıyaka ile Anadolu Efes karşılaşacak. Hafta içinde biliyorsunuz her iki takımın da Avrupa Kupası maçı vardı. Karşıyaka kendi sahasında uzatmaya giden maçta Gran Canaria maalesef kaybetti. Anadolu Efes'te Monaco ile çok önemli bir maça çıkmıştı. Mutlaka kazanması gereken bir maçtı. Maçın son 2-3 dakikasında çok kritik bir takım hatalardan dolayı maalesef son saniye basketiyle maçı kazanamadı. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz Euroleague'de çift maç haftası. Dolayısıyla bu maç hem Anadolu Efes açısından hem de Karşıyaka açısından rotasyonun önemli olacağı bir maç olacak. Karşıyaka'da biliyorsunuz 6 tane yabancı oyuncu var. 5 tanesi sahaya çıkacak. Ama Anadolu Efes'te Euroleague takımlarında yabancı oyuncu sınırlaması olmamasından dolayı 11 oyuncunun hangi 5 tanesinin sahaya çıkacağını akşam maçtan ancak 5 ila 10 dakika önce öğrenme şansımız var. Dolayısıyla bu maçla ilgili tespit yaparken, tercih yaparken maça yakın saatlerde kadroları öğrendikten sonra tercihinizi yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Biz her iki takımın da son performanslarına bakarak, oynadıkları maçlara bakarak, istatistiklerine bakarak 3 aşağı 5 yukarı en makul sonucun ne olacağı ile ilgili size bir takım tüyolar vereceğiz. Sevgili dostlar, her iki takımın istatistiklerine baktığımızda Avrupa'da farklı, Türkiye Basketbol Ligi'nde farklı istatistiklere sahip olduğunu görüyoruz. Bu da az önce söylediğim Türkiye'de Basketbol Ligi'nde yabancı sınırlamasının da kısıtlaması olmasıyla da doğru orantılı. Az önce söylediğim gibi Anadolu Efes'in bu akşam hangi yabancı 5 oyuncuyla sahaya çıkacağı bu maçın atılan total sayısında da maçın sonucunda da önemli bir etken olacak. Her iki takımın da son 4-5 maçlarını canlı olarak izledim. Anadolu Efes form durumu olarak yükselişte, Karşıyaka ise maalesef son birkaç maçtır düşüşte, özellikle Avrupa maçlarında. Türkiye Basketbol Ligi'nde geçen hafta Fenerbahçe ile oynadığı maçta da İstanbul'da yaklaşık Fenerbahçe Beko'dan 30 sayı fark yemişti Karşıyaka. Bu maçın özeline gelirsek sevgili dostlar, iddaa doğal olarak Anadolu Efes'i deplasmanda da olsa favori göstermiş. Oranlar yaklaşık son 1 saattir 1.40 ile 1.45 arasında Efes lehine değişiyor. Karşıyaka'nın oranları da 1.95'te 2.10 arasında değişiyor bizim bu videoyu çektiğimiz saatlerde.
Fakat maçın İzmir'de Karşıyaka'nın sahasında olduğunu varsayarsak, Karşıyaka'nın da Türkiye Basketbol Ligi'nin en zor deplasmanlarından birinin olduğunu varsayarsak, maçın sonucuyla ilgili olarak tahminde bulunmak gerçekten zor. Bu maçı Anadolu Efes kazanırsa da şaşırmayız. Karşıyaka kazanırsa da açıkçası şaşırmayız. Bu arada iddaa Karşıyaka'ya Karşıyaka'nın galibiyetiyle birlikte 4.5'a kadar da handikap açmış. Handikapın içinde kalır mı? Açıkçası kalabilir. Kalmaz mı? Kalmazsa da şaşırmayız. Dolayısıyla ben alt üst oranından bu maçın sonucuyla ilgili bir tahminde bulunursak hem kimin kazanacağı riskinden kurtulur hem de daha güvenli bir tercih yapabileceğimiz kanaatindeyim. İddaa bu maçla ilgili olarak maç sonucu olarak alt üst oranında en yüksek oran 170.5'u açmış sevgili dostlar. Ben her iki takımın da hafta içi Avrupa Kupası maçı oynadığından, önümüzdeki hafta iki tane Euroleague maçına çıkacağından Anadolu Efes'in ve Karşıyaka'nın da bu hafta oynadığı maçın rövanşına çıkacağından dolayı ben yüksek skorlu bir maç beklemiyorum. Dolayısıyla bu maçla ilgili ilk tercihim 170.5 orandan alt oynamanız. İddaanın bu videoyu çektiğimiz saatlerdeki oranı da 1.59'du. Yine iddaa bu maçın ilk yarısıyla da ilgili 85.5 oran belirlemiş. Sevgili dostlar, alt üst oranında ben ilk yarıdan da bu maçın 86 sayının altında kalacağını öngörüyorum. Buradaki oran da 1.54. İnşallah aklımızdan geçtiği gibi, gönlümüzden geçtiği gibi bu maçlar sonuçlanır, bu oranlar altında kalır ve hep birlikte güzel bir maç sonucuyla birlikte güzel paralar kazanırız. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.